Merhaba arkadaşlar, bugünkü kartımız Zara Bft dairesel kapı motor kartı. Dairesel kapılar çift kanat kapıları açıp kapatmaya yararlar. Onun için çift motor kullanılır. Kontrol kartı da bu şekilde. Motorlarımız DC 24 volt. Çalışmasını gösteriyorum. Şuradaki tuşa bastım. Motorlarımızdan bir tanesi bir yöne hareket etti. Biraz sonra diğeri hareket etti. İlk hareket eden motor switch'e geldi, durdu. Şimdi bu motor geldi ve durdu. Sistemde otomatik kapanma özelliği var. Birazdan otomatik olarak kapanmaya geçecek. Kapanmaya geçtikten sonra emniyet sensörünü keseceğim. Kestiğimde yani kapı arasında engel olduğunu algılayıp geriye dönecek sistem. Sistem devreye girdi. Şimdi diğer motor devreye giriyor. Emniyet sensörüne giriyorum. Durdu ve açılma yönünde tekrar hareket etti. Switch'te durdurduk. Yine start veriyorum. Start verdikten sonra motorumuzun biri devreye girdi. Diğer motor devreye girdi. İlk devreye giren motor switch'e ulaştığında durdu. Diğer motor durdu. Buraya kadar her şey normal. Sisteme kumanda tanıtmayı göstereceğim şimdi. Şurada S1, S2, S3 butonumuz var. S1 ve S2'den kumanda tanıtılabilir. S1 normal kumanda tanıtma, S2 yaya geçişi. Tanıtmak için şunu yapıyoruz. S1 butonuna bir defa basıyoruz. Radyo ledimiz yanıp sönmeye başladığında kumandamızın iki tuşuna aynı anda ledimiz sabit yanıyor. Daha sonra tanıtmak istediğimiz tuşa birkaç saniye basılı tutuyoruz. Burada kumandamız tanımış oldu. Kumandaya basıyorum. Motorlardan biri devreye girdi. Diğeri devreye girdi. Tekrar bastığımda durdu. Ve tekrar bastığımda diğer yöne hareket etti. Diğer motor da devreye giriyor. Diğer motorumuz da devreye girdi. Kartımızın çalışması bu şekilde. Teşekkür ederim.